Merhabalar. Ee, arkadaşlar ben az önce Spiderman'i gördüm. Beni bir kere kovalamıştı, bilenler bilir. Ça- çağırmış şimdi, Batman'i de çağırmış. Abi ben Batman'e nasıl karşı koyacağım? Aa, Spider... Ona ne oldu? Spiderman. Küçük kırmızı şeye bakın. Spiderman. Spiderman'im. Bu ne oğlum? Gizli. Halıda yürüyor şu an. Ay G S Store. Ha ha ha. Onu bayılttım. Ha ha ha. Gel buraya küçük çocuk. Ha ha ha. Orada kalırız. Ben bir balkona çıkayım. Ay uykum geldi, biraz kestireyim. <laughs> Biraz kestireyim. Ha ha. Arkadaşlar, tableti önüme koymuş. Bu ne? Sadece maskesi var. Abi gidip balkona bakacağım. Bir balkona bakacağım. Lan ne oldu lan? Aa! <laughs> Beni kolay lokma sandı. <laughs> Uyandığını gördüm ve saklandım. Neyse. Ee, şimdi bir birazcık göstereceğim. Zaten o geri zekalı uyumuştur. <gasps> Yüzüm gözüktü. Az öncekileri görmediniz. Ben de görmedim. Nefes alamadım ya. <laughs> Salak hala orada baygın yatıyor. Daha iki dakika uyumuşum. Niye uyandırıyorsunuz ya? Neyse. Bu video bu kadardı. Part ikiyi bekleyin. Woo! Bu video bu kadardı. Part ikiyi bekleyin. Woo!